Bana neden adım atmıyor? Bir bakalım. Aklımdaki kişi neden adım atmıyorsun? Evet arkadaşlar, neden adım atmıyorsun? <laughs> İnanın arkadaşlar, bu kişi, aklınızdaki kişi konforuna, lüksüne çok düşkün, özgürlüğüne çok düşkün, ilişki sorumluluğu almak istemeyen bir tarafı var arkadaşlar. Bağlanma problemi var. Daha çok anlık ilişkileri yaşamayı seven bir karakter. O yüzden size adım atmıyor. Ama bakın, hareketlenecek, bir yön belirlemek, bir hedef belirlemek kaldı ki Temmuz ayında zaten size adım atmayı düşünüyor. Kontrolü ele almak isteyecek ve yeni bir başlangıç yapmak isteyecek sizinle ama benim size nacizane tavsiyem, bu kişiye çok dikkat edin arkadaşlar. Bu kişi gelir, geri de gider. Yani özgürlüğüne düşkün, sadece kendini düşünen bir karakter. Kaygısız, umursamaz. Yani bu yüzden adım atmıyor arkadaşlar. Canı istediğinde adım atıyor. Canı istediğinde de gidiyor. Bunu yapmayın. Bu kötülüğü kendinize yapmayın arkadaşlar. Eğer sizin de hayatınızda böyle biri varsa geniş bir açılım için, net cevaplar için, aklınızdaki soruların cevaplarını almak için DM'den bana yazman yeterli. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu demeyi unutmayın.